Herkese merhaba. Esila ile Sanat ve Tasarım kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde bir background, yani arka plan tasarımı yapacağız. Bunu isterseniz afişinizde, isterseniz bilgisayarın arayüzünde ya da poster oluşturmayı düşünüyorsunuz ya da bir konulu afiş planlıyorsunuz. O zaman bunları da silik bir şekilde arka planda kullanmanız mümkün ya da bilgisayarınızın arayüzünde ya da telefonunuzun ekran görüntüsü olarak kullanmanız mümkün. Artık bu sizin e, yaratıcılığınıza ve kullanım alanınızın ihtiyacına göre değişir. Yeni bir sayfa açıyoruz. Sayfamızı açtıktan sonra kalem aracımızı alıyoruz. Kalem aracımızın iç dolgusunu kaldırıp dış dolgusunu da şimdilik siyah olarak belirleyelim. Bir tane çizgi yapacağız ve çizgimizi yaparken öncelikle bir nokta belirleyip Shift'e basılı tutarsanız bakın e, düz bir çizgi yapmanız mümkün. Düz bir çizgi oluşturuyoruz. Daha sonrasında çizgimize et kalınlığı veriyoruz. Ben yedi veriyorum. İsteyen farklı denemeler de yapabilir. Ardından stroke kalınlığına gelip e, stroke köşe e, kenarları nasıl olacağını belirleyeceğimiz alana gelip cap kısmından ikinci olanı seçiyorsunuz. E, ve kenarlarının şu şekilde yuvarlandığını görüyorsunuz yakın plana getirdiğimizde. Ardından e, çizimimizi seçip buna efekt, e, renk ayarları vereceğiz. Onun için öncelikle white black yazan degrade ayarlı bölümü seçiyoruz. Evet. Seçimimizi yaptıktan sonra degrade ayarlarına giriyoruz. Buradan degrade ayarlarını açıyorum. Degrade ayarlarından iki tarafa farklı renkler vereceğiz. Ee, bunu istediğimiz gibi yapalım. Öbürkülere bağlı kalarak değil de biraz daha rastlantısal işte. Mesela mavi ile başlayabilirsiniz. Mavi ayarlarını burada istediğiniz tona çekebilirsiniz. İsterseniz işte lila, pembe, nasıl istiyorsanız. Pastel tonlar olabilir, yalın renkler olabilir, kontrast renkler olabilir. Artık e, sizin e, yaratıcınıza bağlı ya da buraya bir pantone oluşturursunuz. Daha önceden renk tonlarının neler olacağını belirleyip onlardan da yapmanız mümkün. Şu an düşünürken de renk belirlemeye çalışıyorum. Yalın renklerden kırmızıyı kullandım. Ee, yine ana renklerden bir yeşil tonu kullanıyorum. Kontrast yarattım iki tarafa karşı iki tarafa. Şöyle yaptıktan sonra burada tonunu da tekrar belirlemeniz mümkün. Hatta isterseniz böyle turkuaz ayarlarına da geçebiliriz, mavi gibi. Biraz yeşille turkuaz arası seçip araya da başka ton girebiliriz. Üçüncü bir renk olarak araya daha açık tonlarda bir sarı renk elde etmek istedim şimdilik. Yani kırmızı, sarı ve mavi kullandım. Tabi bunların da oluşumlarında bütün renkler oluyor. Hatta tam yanına kontrastlı olan moru deneyelim şimdilik. Bakalım bunda sonuç nasıl olacak. Bunu da koyduktan sonra şuradaki ayarlarla bunları keskin hale getirebilir. Ya da buradaki ayarları aralarını açarak, ikisinin arasını açarak geçiş yapabiliriz. Yani keskin bir geçiş değil de daha yumuşak bir geçişle önce sarıdan mora, daha sonra da diğerine bu oranları ayarlamamız mümkün. Mesela tam ortalarına koyduğumda bunun birbirine geçişi e, kırmızıdan sarıya orantılı geçiyor. Aynı şekilde bunlar da, e, bunlar da.
E, bunlar da mavi artsın, yani mor artsın istiyorsak maviye yakın, mavi artsın istiyorsak mora yakın yapabiliyoruz. Bakın bu ayarlamaları yapıyoruz. Ben bunları bu sefer tam ortalarında yapıyorum. Ardından e, sayfamı kapatıyorum. Daha doğrusu degrade ayarımı. Renk ayarımı yaptıktan hemen sonra efekt kısmından e, zigzag e, kısmına geliyorum. Buradan da smooth, yumuşatıyorum ayarımı. Buradaki ayarları istediğimiz gibi değiştirebiliriz. Burada işte bakın şöyle yaparsam anlayacaksınız. O zigzagların e, adetlerini belirliyor. İşte iki adet, üç adet, yedi adet olarak belirliyorum. Size da bunun daha böyle ivme almasını, daha yumuşak olmasını belirliyor. Onu şu şekilde yapıyorum. Yumuşak, soft bir görüntü. Bunu isterseniz beş yapalım. Hatta standart beraber de devam ettirebilirsiniz. O oluşumu birlikte takip etmek adına. OK dediğimde beş tane dalgalı bir görüntü elde ettim. İsterseniz bunu dört, üç de deneyebilirsiniz. Burada sayı arttıkça birbirlerine geçebiliyor. Ee, ama olsun. Onun da başka bir görüntüsü olur. Yine buradan e, transform ayarlarıyla e, otuz derece açı veriyorum. E, beş kopya veriyorum. Okey. Bakın beş kopya verdiğimde on tane çizgi gibi oldu. Çünkü üst üste gelerek böyle bir daire oluşturdu. Bu oluşumu gerçekleştirdikten sonra şu şekilde alıyorum. E, bunu e, renginden memnunsam karşı tarafa aynısını aktarıyorum. Daha sonra bunu büyütmeden önce bunun da renkleri böyle e, tonlarını değiştirerek gitmek istiyorsak hiçbir ayarıyla oynamadan yaptığımız şekliyle bastığımızda degrade ayarının üzerine şu şekilde. Bir saniye. Evet. Burada da renkleriyle oynayabiliriz. Yani ne yapabilirim? Tam tersine getirebilirim. Kırmızıyı maviye, maviyi kırmızıya ya da kırmızıdan e, mesela fuşyaya doğru yumuşak bir geçiş olsun. Fuşya pembesine doğru. Evet. E, sarı mesela e, yeşile doğru geçsin. Mavimizi daha koyu bir maviye, morumuzu da çok açık toz bir pembeye çevirebiliriz. Bakın buradan ayarlarıyla yine oynayabiliriz. Yani aslında geçişin e, pastel tonlarla birbirine kaynaşarak geçmesi için bunu yaptım. Birebir aynı da yapabilirdik. Bu her denemede farklı neticeler gösterdi. Buradaki gibi. Mesela burada iki tarafın rengini değiştirdiğim için geçiş daha farklı oldu. Mesela burada da mavi ile mor ve buradan da burada mavi ile mor arasındaki bir ton sonra daha canlı bir mora doğru dönüyor. Bunun sebebi bu rengi sadece değiştirdim iki tarafta. Bunlar birbirini etkiledi. Bu tarafta renk değişikliği yapmadığım için bu şekilde kaldı. Ee, burada da işte daha kontrast yalın renkleri bir araya koyarak işte sarılar, kırmızılar, maviler yaparak oluşturdum. Yani hepsinde başka bir netice alıyor. Bakalım bunda nasıl olacak. Şimdi bunları e, büyütmeden önce ikisini de ayrı ayrı e, expand yapıyorum. Bunu da aynı şekilde expand yapacağım.
Bunun expand experience çünkü birbirini etkilediği için o şekilde oldu. Yapıyorum ve büyüklüğüyle oynadım. Bu ikisini ayarladıktan ve büyüklüğünü oynadıktan sonra şöyle yan yana alayım. Şu şekilde paraleline. Ardından ikisini seçiyorum. Sonra buradan step ayarlarıyla oynayacağım. Step ayarlarını bin yaptım. Daha önceden de bin yapmıştım. bin yaptıktan sonra, bu arada çok fazla yapınca bilgisayarınız kasıyor. Bunu isterseniz deneme aşamasında daha az da yapabilirsiniz. Şu şekilde yapıyorum ama tabii görüntüsüne etkisi olacak. Evet. Bu şekilde bakın geçiş kırmızıdan pembeye doğru, işte turkuazdan biraz koyu maviye doğru yaptığım renklerle orantılı bir şekilde geldi. Daha sonra bunu kenara alıyorum. Ardından aşağı kısma gelip kalemimin ucunu siyaha çevirip pen tool aracımı alıp buraya bir dalga oluşturuyorum. Bu dalgayı e, şu şekilde karışık yapacağım bu sefer. Çünkü çok fazla hep aynı model oldu. Hatta şu şekilde dalgalanma nasıl olacağını şu an ben de yeni göreceğim. Tabii bu keskin görünüşler hoşa gitmeyebilir. İstediğimiz neticeyi vermeyebilir. O yüzden buradan üçüncü araç Smooth Tool. Smooth Tool aracını alıyorsunuz. Daha sonra eğer benim gibi böyle keskin olmayan kötü bir görüntü olduysa tabii düzgün bir çizim yaparsanız buna ihtiyaç duymazsınız ama dönüşlerde bu keskinlikleri kaldırıyorum tasarımımda. İstediğiniz kadar bunu yumuşatabilirsiniz. Evet. Ardından bunu bir iskelet gibi düşünün. Bunu iskelet olarak kullanacağım. Bunu da ona giydireceğim. İkisini birden seçiyorum. Seçimlerimin ardından hemen bakıyorum nereden yapıyordum. Evet. Blend kısmına geliyorum. Blend'den Replace Spine. Ee, sanırım omurgaya giydir gibi bir anlama geliyor. Buraya giydiriyorum. İkisini birbirine yerleştirmiş oluyorum. Hmm. Bu arada e, çok fazla dalga olduğu için üst üste tamamen resim gibi oldu. E, bu neticeden hoşlanmazsak tabii değiştirmekte fayda var. Şöyle küçültüyorum. E, aynı zamanda biraz karmaşık bir görüntü elde ettik. Şimdi biraz da ağır kastı. Hatta o zaman geri geri yapalım. Bu çizim e, sevimli bir şey. Tamamen böyle kullanmak isteyen kullanabilir. Biz yine ilk denemelerimizdeki gibi sade bir çizim yapalım. Alt kısmı en azından. Onun üzerine giydirelim. Çünkü dalgalar, renkler aşırı fazla olduğu için bu sefer kafa karışıklığı yaratıyor.
Bakın bunu da istersek şu şekilde kalemimizi tekrar alıyoruz. Bir kalemle bir çizim yapıyoruz. Yine pen tool aracımı alıyorum. Daha sade bir, yine doğru yaptığımızdan şaşmayalım. Bakın arkadaşlar, bunun üzerinde resim kaldığı için onunla devam etti. Çünkü bunu bir araç gibi, bir uç gibi algıladı daha doğrusu. Hemen tekrar sadece siyah yapıyorum. Ondan emin olmam lazım. Çizimimi yapmaya başlıyorum. Bir türlü sonuç alamadım. Ayarda kalmış olmalıyım. En iyisi yeni bir sayfa açıyorum. Bu sayfayla karıştığı için yeniden kalemimi alıyorum ve çizmeye başlıyorum. Çok daha sade bir görüntü elde edeceğiz. Şu şekilde bitirelim. Yine smooth tool'umuzu alıyoruz. Onunla çizimimizi tamamlıyoruz. Az önceki şekli beğenen tabii öyle de bırakabilir. Evet. Şu an ikisini tekrar seçiyorum. Yine geliyorum Object'e, Blend'e geliyorum. Replace Pen Spin'i seçiyorum ve bunun üzerine yerleştiriyorum. Bakın e, yapmaya çalıştığımız görüntüyü elde ettik. Çok karmaşık olduğunda başka bir background görüntüsü elde etmiş olduk. Ama bizim aradığımız o değilse bu şekilde bırakabiliriz. E, peki alan içerisinde böyle dışarı taşma istenen bir şey olabilir mi? Evet, kompozisyonumuzda mesela ne yapabiliriz? Dış kompozisyonumuzda bir siyah çerçeve oluşturabiliriz ya da istediğimiz bir rengi ayarlayabiliriz. Şu şekilde içini siyah dolduruyorum. Ardından bunu arka plana atarım. Arrange'dan Send to Back diyorum. Bu şekilde yerleştirdiğimde e, görüntüyü bu şekilde kullanmanız mümkün. E, ya da e, bunların ikisini orantılı bir şekilde küçültelim. Sayfanın içinde yer alsın. Orada bir çizgi görüntüsü oluştu. Ya da beyaz alanda bırakıp e, beyaz bir paspartu tekrar yapıp o şekilde kullanmak mümkün. Artık kullanacağımız şekle göre değişir. Siyah fena görünmedi aslında. Çarpıcı hale getirdi. Ya da onun renkleriyle oynayabilirsiniz. Mesela maviler denenebilir. Yakın tonlar denenebilir. Bu arada biraz bilgisayarımı kastı. Çünkü alttaki tasarım çok fazla ağır bir çizim. Çok fazla uygulama e, kullandırıyor. O yüzden şimdi bunları yaparken bile zorluyor. E, bu tasarımımızı yaptık. E, bir de taşınca neler yapabiliriz onu gösterebiliriz. Ya da bu renkleriyle oynayabiliriz. Mesela mavi tonları yapabiliriz. Ya da burada mevcut olan arka planları kullanıp bunların rengiyle oynayabiliriz. Background istediğimiz yerleri kullanabiliriz. Onun dışında neler yapabiliriz? Mesela az önce taşmış olduğu gibi kullanıp onun taşan kısmını e, kesebiliyorduk. Daha doğrusu e, kalıcı olarak değil ama en azından e, daha sonra istediğimiz zaman kullanabileceğimiz bir şekilde clip mask yapabiliyoruz. Onu nasıl yaparız? Bir tane dikdörtgen yapıyoruz. Yine resim büyüklüğü kadar, çerçevesi kadar.
Bunu bile zorluyor yaparken. Evet, bunu da yaptıktan, ikisini seçtikten sonra çerçevemizi ve çizimimizi seçtikten hemen sonra buradan geliyoruz Object menüsüne. Clip and Mask diyoruz. Böylelikle içine kesmiş ve koymuş oluyor. Bakın. Ee, isterseniz onun içerisine girip onun içerisinde de oynamalar yapabilirsiniz. Kompozisyonunuzu büyüklüğüyle oynayabilirsiniz. Ee, onu dışarı taşırabilirsiniz. Yani nasıl kullanmak istiyorsanız o hale getirmeniz mümkün. Açısıyla oynayabilirsiniz. Ee, sayılarını arttırabilirsiniz. Mesela bunu kopyalayarak altına çoğalttım. Buraya yerleştirdim. Yapamamış. Evet, çok ağır geliyor dediğim gibi. Evet, gerçekleştirdik. Arka plandakini opasitesiyle oynayabilirsiniz. Yani silik bir görüntü olarak ama mevcut görüntüye destek anlamında kullanılabilir. Onun yine boyutuyla oynamanız mümkün. Onun da tabii yine açısıyla oynayabiliyoruz. Aynı merkezden gelmiş imajı yaratmaya çalışıyorum. Bakın. Şuradan gelmiş. Daha silik bir şekilde. Ee, yine dediğim gibi opasite ayarlarını tasarımın istediğimiz doygunluğuna ulaşana kadar yapabiliriz. Bunların arkasına dediğimiz gibi az önce de denediğimiz gibi bir background da getirebiliriz. Hatta mevcut olan renklerin içerisinden de olabilir bu renk tonu. Ya da işte sarı denedim. Mevcut hazır kalıplardan birine. Bunu da sağ klikle aşağı attım. Böyle bir görüntü elde ettim. Daha doğrusu background'ın rengini de yemiş oldu bu en son koyduğum görüntü. İsterseniz bunu tekrar renk koyduktan sonra da arttırabilir ya da daha silik hale getirebilirsiniz. Şu şekilde deniyoruz. Deneyerek aslında buluyoruz. Böyle bir background oluşturduk. Ee, ne olabilir başka? Buradan ya da bunun ayarlarıyla oynamanız mümkün. Bakın siyahta da fena durmadı. Siyah denemeler yapabilirsiniz ya da buradaki her şeyi deneyerek istediğiniz sonucu elde etmeniz mümkün. İşte merkezden gelen renkler denenebilir. Çarpıcı renklerle kaynaştırılabilir.
Sanırım mavi fena olmadı. Maviyle bırakalım. Evet, son olarak evet, son olarak bu işlemi bitirdiğimizde karşımızda böyle bir görsel çıktı. Görsel oluştu. Bunu afişlerimizde kullanmamız e, mümkün. E, kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.